Destici emeklilikte yaşa takılanların çıkacağı tarihi yineledi. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, emeklilikte yaşa takılanların problemleri yılbaşına kadar çözülecek ve bunu da Cumhur İttifakı çözmüş olacak dedi. Samsun'un Ayvacık ilçesinde bahar şenliğine katılan Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici burada yaptığı açıklamada emeklilikte yaşa takılanlar konusunun en başından beri takipçisi olduklarını söyleyerek, emeklilikte yaşa takılan kardeşlerimiz var. Onlar ümitlerini hiç kesmediler. Biz de bunun bir hak olduğunu ve verilmesi gerektiğini en başından beri söyledik. Emeklilikte yaşa takılanların problemleri yılbaşına kadar çözülecek ve bunu da Cumhur İttifakı çözmüş olacak ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.